Hem benim için hem şarkı için yepyeni bir deneyim olacak diye düşünüyorum.
Işıkları bir değiştirelim.
Değiştirelim. Bence de değiştirelim. Bu tarafa geçebilir misin? En azından Ulu Bey'e bakayım da ben. Gözünden ne? Evet, buyurun.
Yine seni sevmek bakıcı olmadı. Ben... Bir dakika, bir sıkıntı var. Bir sıkıntı var.
Bir de birbirimize bakarak mı söyleyeceğiz?
Bir şey, bir şey, bir şey söyleyeceğim. Sen Ulu'ya bakmak istiyorsun değil mi?
Ben he.
Tamam, ben de Ulu'ya bakmak istiyorum. Şöyle, biz arka arkaya söyleyelim bunu. <laughs> Güzel olur bence.
Abi herkes Ulu'ya baksın o zaman yani.
İstersen tutun belime de tutun şöyle rahat rahat. Yine seni sevmekten başka hiçbir şey yapmadım bugün. Eni konu çaldı telefonlarım, boş ver. Bakmadım bugün. Ne gazete okudum ne de bir haber derdi yasakladım bugün. Kaç öpücük olmuş inanamazsın. Aşkı hesapladım bugün. Dün geceyle tam üç ay bir gün. Bir daha söylüyorum, sonra sen de. Dün geceyle tam üç ay bir gün. Atak!
Dünyanın en aşığı olabilirim. Ben koynunda yüz sene bin sene durabilirim. Ben Leyla'yı, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı, Kerim'i bilmem ama Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim. Kerem, Aslı, Kerem, Aslı.
Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim. Hayko Cepkin!